Herkese iyi günler. Otomobil Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 2013 model 1.4 D4D aktif paket Toyota'mı tanıtıyorum. <laughs> Demeyeceğim tabii ki. Şimdi Toyota'yı seviyoruz. Genişliğiyle, konforuyla. Ancak benim bazı hoşuma gitmeyen yönleri var. Bu göğüsten ya da iç kısmından bilmiyorum ama böyle bir setten geçsem veya çukurdan geçince olmuyor ama gıcır gıcır mı diyeyim artık, plastik sesi gibi bir ses mi ne? Bunu bulmaya çalışıyorum. Bilmiyorum daha önce bu şekilde söken var mı aranızda mı? Şurada klima kontrol ünitesini söktüm. Peteklerin olduğu kısımları söktüm. Oradan torpidoyu söktüm. Araştırıyorum bakalım o kulağıma gelen, o kulağımı gıcırtatan, beni rahatsız eden sesi ve benzeri bir şeyi bulabilecek miyim diye. Birlikte hep beraber şöyle bir bakalım. Ayrıca sökmesi de çok kolay yani. Önce şu kısımdan başladım. Yani bir yapboz gibi diyebilirim. Plastiğin parçaları da böyle, ya daha doğrusu yapısı böyle kırılmaya müsait bir şey değil. Böyle düzgün düzgün çekerseniz destekli bir şekilde hiçbir şekilde zarar vermeden alırsınız. Geri de aynı şekilde toplarız. Problem yok. Bir bakalım o ses nereden geliyor? Sağına soluna bir dokunayım bir arabanın. Böyle de çok çirkin oldum be Toyota. Neyse hadi bakalım. Şimdi şuralara bakıyorum. Buralarda oynayacak, ses yapacak hiçbir şey yok. Şunu dahi söktüm yani. Hem temizlik açısından. Şimdi bakıyorum. Ekranı sökmedim ama alt kısmında şöyle eteği olan bir yer var burada. Koruma plastiği. Onu söktüm. Mesela buralara da dokunuyorum. O kulağıma gelen sesi bulamadım. Sizin arabanızda var mı bilmiyorum ama şimdi şu bölgeyi bir atlayacağım. Çünkü o bölgeden biraz önce dokunduğumda benzer bir ses geldi. Bakalım harici bir şey var mı ona bakayım. İç kısımlarına doğru bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Şu dijital klimanın kablosu. Şu da dijital klimanın kendisi. Bu kontrol paneli. Sadece tek bir kablo girişi var. Bunu alayım. Hatta size baştan şöyle söyleyeyim. İlk baştan nereden söktüm? Hepsi zaten şu yan tarafımda. Şu görmüş olduğunuz parça ilk önce söktüğüm parça. Zaten arabayı bütünleştiren bu. Sağ dipten şu üst kromuna dokunmadan çektiğinizde bakın burada bir sürü tırnak tutuyor.
Önce bunu aldım. Buradaki bütün parçayı aldıktan sonra ikinci aldığım parça klima ünitesiydi. Hani birbirine de çok bağlantılı değil zaten. Sonra şu parçayı söktüm. Bu da şurada. Bakın her biri dediğim gibi tırnaklarına tıkır tıkır oturan parçalar. Bunu da buradan almıştım. Direksiyonun arka kısmında kalan gösterge çerçevesi. Bunu da zaten şuradan çıkarmıştım. Yani söküp takması o kadar eğlenceli ve kolay ki böyle şeyler için ustaya daha gitmeyin yani. Hiç kırmadan sökersiniz. Şu mesela sol taraftaki kalorifer mazgalı. Ben bunun arkasına şöyle bir çift taraflı bant çektim. Hani belki ses oradan da geliyorsa diye. Bakın sökümü ve takımı o kadar kolay ki şuradaki delikleri yerine getiriyorsunuz. Tek hareket bakın yerine oturdu bile. Hani bu kadar basit. Sökümü de yine aynı şekilde şuradan tutuyorsunuz. Tabii şimdi tek elle olmasın da yine de alırım yani. Hani şöyle. Hiçbir şekilde kırılmaz. Şuraları sağlam. Yani belirttiğim gibi genel olarak parçaların sökümü çok kolay. Nereden söküldüğünü de gösterdim. Zaten sırasıyla kendi kendine geliyor elinize. Şimdilik teybi sökmedim. Ama biraz sonra teybi de sökeceğim. Şurada bir vidası var. Bir tane burada var. 2, 3, 4. Bunları açacağım. Bunu buradan çıkartıp, çünkü ses, bakın parmağımı dokunuyorum. Şu sesi tanıyabilecek misiniz? İşte bu sesti beni rahatsız eden ses. Bilmiyorum buraya bir şey yapılır mı? Teybi söktükten sonra oraya böyle bir bant gibi bir şey çekeceğim. Çünkü şurada sanki fabrikanın çektiği bir bant var. Odaklayayım şöyle. Görebildiniz mi? Şurada boydan boya bir çektiği bir bant var. Demek ki yetersiz geliyor. Benzerini şu plastiğe ben de bir alttan bir çekeyim bakalım. Belki böyle hareket halinde o sesi duymayız artık. Teybin sökümü için bunu kullanacağım. Şurada 10 milim yazıyor. Şuradan takıp, hatta vidanın birini birlikte sökelim. Takıyorsunuz. Çok basit. Vidayı hemen böyle alalım. Düşmesin sadece. Düşerse de şöyle 4 tane vida tutuyor. Bunları şöyle muhafaza edelim. Diğerlerini de sökeyim. Bir bakayım şu plastiğe yapabileceğimiz bir şey var mı?
Fabrikanın kullandığı şurada bez bantı olduğu için şu LPG kiti montajı sırasında kullandıkları bez banttan aldım bir tane. Bundan görünmeyen alt kısımlarına çekeceğim bakalım. İkinci bir sesin geldiği yerde torpidoyu söktüm. Alt kısmındaki şurası bakın. Bilmiyorum ne kadar ses getirir ama şurada bir izolasyon malzemesi var. Hem sarkmış, onu düzeltiriz. Bilmiyorum, şu belki ses yapabilir. Araçta başka ses yapabilecek kısım yok. Diğer kısımları sabit. Şimdi arkadaşlar teybin son vidasını da sökeceğim. Onun öncesinde şu dijital klimanın bir tane fişi var. Bunu söylemiştim ama şu iç kısmında bakın mavi bir, iki tane boşta fiş var. Bunlar ne işe yarıyor? Bilgisi olan varsa paylaşırsa sevinirim. İkisi de boşta duruyor. Daha dolu paketlerinde ne işe yarıyor acaba? Bilseydik onu da kullanırdık yani, güzel olurdu. Çakmaklığın değil mesela, USB'nin de değil. Çünkü şu çakmaklığın yanındaki USB'nin şu iki mavi, bakalım ne işe yarıyormuş, araştıralım. Benden önce bulan olursa paylaşırsa da sevinirim. Teybin 4 tane vidasını aldım. Çektim. Bakalım. Arkada soketleri var. Teyip şöyle sallansa da olur, bir şey olmaz. Şöyle dursun. Kablosu da iyi, yeterli derecede uzunmuş. Benim istediğim şu plastiğin sesi. Ya bu kadar takmaya gerek var mı? Bu kadarcık ses gelse de olur da diyebilirsiniz. Azıcık teybin sesini açtım zaten gidiyor da. Bizim boş vaktimiz vardı, bir bakalım dedik. Bazı yerleri sağlam, buralardan gelmez. Değerli arkadaşlar, şunu anladım ki Toyota'daki bu sesi duymak zorundayız yani. Şu buradan çıkan bir parça değil. Aracın ön şasesi gibi böyle ince bir panel yapmışlar. Bir ucu bakın şurada göğsün altına da gidiyor. Çok çok zorda kalırsa belki sökülebilir ama artık sökmeyeceğim bunu. Çünkü buna ben önüne, arkasına, hadi arasına görünmeyen şekilde bir şey yapsam dahi bu ses gelecek. Bunu hissettim. Yani bu kadar söktük ama sadece şuradaki torpidonun şu sesi kapatabilirim diye düşünüyorum. En azından ne varmış onu da gördük. Hatta açmışken toz temizliği yaparız. Öyle kapatırım. Bir de aklıma şey geldi. Şuradaki airbag'in kontrolü için eğildim. Birlikte bakalım.
En azından airbag'imiz yerinde. Öyle bir şüphemiz yoktu ama yine de görmüşken söyleyeyim. Şu büyük demir var ya, boru. Onun arka kısmında böyle direkt kamerayla görünecek bir yerde değil. Eğilip bakarsınız. Bir de şunların alt tarafından sarılı bir şekilde görünüyor. Bakın beyaz beyaz. Belki oradan görürsünüz. Dediğim gibi belki bu kadar açmaya hiç gerek yoktu ama ben biraz bu ses konusuna takıldım. Kapıların iç taraflarına da baktım. Her şey yerli yerinde. Sorun bu arkadaşlar. Başka hiçbir yerden almıyor bu Toyota bu sesi. Ne bu klima mazgallarından, ne sağdan ne soldan hiçbir yerden almıyor. Sadece buradan alıyor. Açtık. Bunu en azından görmüş olduk. Ama buna da yapacağım herhangi bir şey yok. Toz temizliği yapıp kapatacağım. Bir de şu alt tarafı belirttiğim gibi. Vites topuzunun alt kısmında şöyle bir konsol var. Konsolun alt kısmından sesin gelme ihtimali yok. Çünkü daha önce ben burayı bir ayak altı led takarken sökmüştüm. Boşluk yani, herhangi bir şey yok. Şu direklerin iç kısmından bazen çıtır çıtır gibi geliyor ama o da şuradan dıştan fitilleri söküp bunu buradan açıp kontrolünü yaptım. Onda da herhangi bir problem yok. Toyota'nın tek problemi burası arkadaşlar. Ben şimdi burayı hızlı bir şekilde geri toplayayım. Bir temizliğini yaptıktan sonra. Torpido altına da bakalım ne yapacağız. Sonrasında da videomuzu bu şekilde sonlandırırız. Buranın konusuyla alakası yok ama belki böyle teybi söktükten sonra görmek isteyen olur. Teybin de etiketinde şu bilgiler yazıyor. Bu Bluetooth'ta bağlanabilen bir teyp. Lazım olan, almak isteyen ve araştıran varsa bu kodlara bakarak araştırabilir. Sökmeden buradan. Buraları tekrar topluyorum. Teybi getirdim yerine. Sol tarafta herhangi bir şey yok ama sağ tarafta bir tırnak var. Yerine oturup bu şekilde sabitleniyor. Şimdi 4 tane vidası var. Onu tekrardan kapatayım. Teypten sonra toplamadaki ikinci sırada dijital klimamız var. Bunun temizliğini yaptık. Arkasında şurada gördüğünüz soket. Tek bir tane soketi var zaten. Bunu yerine oturtuyoruz. Tırnaklarını yerine getirdiğim dijital klimayı bu şekilde yerine oturtturdum. Dediğim gibi en sevdiğim özelliği yapboz gibi. Hemen küt küt bunu taktık. Sırada bu vardı. Bunu taktık. Arkasında bir tane fişi vardı.
Şimdi ana ve göğüsteki en büyük parça olan bu parçayı yerine takalım. Kaç tane soket var onlardan da bahsedeyim. Şimdi elimizde kocaman bir parça var. Ama bir o kadar da takması kolay. Hemen şöyle bir ters çeviriyorum. İki tane soket olacak. Birisi bu ekran için. Birisi de şu dörtlü flaşörlerin soketi. Birisi bu. Bunu taktık. Oturtalım. İkincisi de bu. Bakın tek elle dahi şöyle dörtlü flaşörün kendimize doğru çekip tık oturttuk. Her tarafında böyle beyaz gördüğünüz yerler şu karşıdaki deliklerin olduğu yere girecek. Mesela getirin. Şöyle ayarlayın gözünüzle. Şuraları da aynı şekilde. Bakın yaptığım harekete bakın. Birinci aşamada oturdu. 2, 3. Bakın tıkır tıkır nasıl yerine oturuyor. Gördünüz mü? Bunu servise götürseniz iş yaptık diye sizden dünyanın parasını alır. Halbuki hiçbir şey yok. Şimdilik burası oluştu. Diğer kısım şurası. Bu parçanın sadece arkasında tırnak, 4 tane tırnağı var. Ve göstergenin arka çerçevesini tek elle olduğum için oraları bu şekilde yaptım. Son kalan parçam bu. Bunda da herhangi bir soket girişi yok haliyle. Bunları da yerine oturtturuyorum. Bakın sadece şöyle tek elle bile getirdim. Tabandan bastır. Şuradan ve üstten bastır. Çıt çıt yerine oturdu. Parçaları geri yerine oturtturduktan sonraki görüntüsü bu şekilde. Herhangi bir yerine zarar vermeden tekrar topladım. Bahsettiğim gibi şimdi şu torpidonun altından gelen o altında izolatör olan bir parça var. Onun şu hareketini sabitleyeceğim, bir bakalım. Bahsettiğim parça buydu. Bunu yerinden söktüm. Ancak herhangi bir şekilde kırılan bir yeri yok. Şu yerinden çıkmış. Bunu ileride karşıdaki yerine oturtturup 1, 2, 3 tane de burada yeri var. Bunu buraya güzelce oturtturuyoruz. Ve buradaki sesin de çözümü bu. Buraya herhangi bir işlem yapmaya da gerek kalmadı. Son olarak da torpidomuzu yerine takarak işlemi sonlandırıyoruz. Şu iki bu tarafta, iki bu tarafta ayak var. İkisi buraya, ikisi buraya. Şu şekilde getirip Bastırıyorsunuz. Bunlar yerine oturuyor. Yani şu şekilde tutuyor. Sonra şurada ve şuradaki yerlere hafif iteleyince onlar yerine geçiyor. Bizim burada yapmamız gereken sadece şurada bir amortisör var. Onu alıp şurada bir amortisör var dediğim gibi. Onu alıp şuraya şu şekilde takmak. Torpido takmak da bu kadar basit işte. Bu şekilde kapanmış oldu yani. Aracımızın da genel görüntüsü bu. Buradaki videoda dediğim gibi teybin üst tarafındaki yeri tamir ederim diye açtım. Yalnız plastiğin üzerine ne yapsam olmayacaktı. Haricen gördüğüm torpidonun altıydı. Orayı güzelce tırnaklarına oturtturdum. En azından oradaki ses gelmez. Direksiyonumuz bu şekilde. Tüm ışıklarımız faal. Herhangi bir olumsuzluk yok. Değerli vaktinizi bana ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız, takipte kalırsanız sevinirim. Herkese iyi günler. Toyota'nızla kazasız, belasız, güvenli sürüşler diliyorum sizlere.